Hukuka rahmet okundu. İstanbul Adliyesi'nde dün tartışmalı iki karara daha imza atıldı. Gazeteciler polis zoruyla ifadeye götürüldü. Yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi'ne direndi ve Tayfun Kahraman hakkındaki tahliye kararını reddetti. Gazete Pencere'nin manşeti. Cumhuriyet Gazetesi anayasasızlık hepimizi boğar. Özgür Özel iktidarı işte bu sözlerle uyardı. Şimdi isterseniz gazeteciler dün sabahta yine bir operasyon haberi ve dün sabahta yine gazetecilerin gözaltına alınması ile ilgili bir bilgiyle uyandık. Suçlama, gazetecilerle ilgili olarak suçlama, yalan bilgiyi yayma ama hani buradaki operasyon ya da soruşturma, mevcutlu ifadeye götürülme, bu daha çok e, uygulaması itibariyle gözaltı kararına da benziyordu. Gazetecilere gizli tanık sorusu ya da sorgusu ve telefonları gazetecilerin gözaltında.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi de çok seviyorum.
İsmine gözaltı denilmeyen ama aslında fiilen bir gözaltı işlemi olarak nitelendirebileceğimiz bir tedbirle karşı karşıya kaldı.
Sen açıklama yaparken ben yetiştim sana.
Evet, lütfen.
Çünkü tekrar fikir değiştirdiler.
Lütfen.
Serbestsiniz dediler. Bir kağıt imzalattılar. Çıkıyorduk, vazgeçtik dediler. Avukatları çıkardılar. Sonra az önce de bana geldiler, dediler ki telefonunuz kalacak, siz gideceksiniz. İyi günler dediler.
Avukatı bırakmıyorlar diye açıklama yaparken serbest bırakıldı Yavuz Oğhan. Sabah saat altı buçukta polisler gazetecilerin kapısındaydı. İfadesi alınanlara serbest bırakma tutanağı imzalatıldı. Tam emniyetten çıkacakken vazgeçtik denildi. Bir süre daha bekletildiler. Sonunda beş isim serbest kaldı.
Önemli bir şey yoktu. İfademi verdim, bıraktılar.
Her sabah bir korkuya gark etmeye çalışıyorlar. Böyle kalabileceklerini düşünüyorlar iktidarda.
Ergenekonları, balyozları hatırlıyoruz. Kumpas davalarında altında benim imzam var denilip sonradan yanıldık denilmesini çok iyi hatırlıyoruz.
Gözaltı değil ama mevcutlu olarak e, emniyete götürmeye geldik siz dediler. Hastaneye muayeneye gittik. Sonra buraya geldik.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yine İmamoğlu suç örgütü ifadesini kullanarak soruşturma kapsamında altı gazetecinin yalan bilgiyi yayma suçlamasıyla ifadelerinin alınacağını duyurdu. Ruşen Çakır şehir dışında, Aslı Aydın Taşbaş ise Amerika'daydı. Polisler C H P İletişim Koordinatörü gazeteci Yavuz Oğhan ve yine gazeteciler Şaban Sevinç, Batuhan Çolak ve Soner Yalçın'ı evlerinden alarak emniyete götürdü.
Tanık.
Daha sonra Ruşen Çakır da Sakarya'dan İstanbul'a getirildi.
Bir meczup birisi demiş ki Yavuz Oğhan'a para verildi, Ruşen Çakır'a para verildi.
Murat Ongun tarafından sağlanan bir finansman söz konusu değildir. İddialar tamamen gerçek dışıdır.
İddia da yanlış, H T S kayıtları da tümüyle yanlış çünkü adamı hiç tanımıyorum. Ama ben Beşiktaş'ta oturuyorum. Dikilitaş'ta ofisim var ve bütün H T S kayıtları da Beşiktaş'ta, Dikilitaş'ta.
Bunlar bir araya gelmişler diyor. Yani aslı yok, astarı yok.
Gizli tanık ifadesi soruldu Yavuz Oğhan'a. Savcılıktan emniyete giden talimatta MASAK raporlarına vurgu yapılıyordu ama Oğhan'a bu sorulmadı.
Öyle bir şey sormadım MASAK'la ilgili.
Serbest bırakacağız savcının talimatı dedi. Telefonu da vereceğiz dedi. Ama imzaladıktan sonra e, ya talimat değişti dedi. Adliyeye gideceğiz. Savcı Bey de ifadenizi alacak dedi.
Gazeteciler önce serbest bırakıldı, sonra adliyeye sevk edilecekleri söylendi. Yaklaşık bir buçuk saat bekletildikten sonra serbest kaldılar. Önce geri verilen telefonlarına emniyetten ayrılırken yine el kondu.
Ben yaptığım dört beş paylaşım oldu.
Saatler sonra da suç ceza hakimliği yurt dışı çıkış yasağı kararı verdi.
Yapacak bir şey yok yani, böyle bir Türkiye'de şu anda böyle yaşıyoruz.